Gençliğine baktığımızda her şeyden önce bir yaşadığı toplumu, dünyanın gidişatını sorgulayan bir genç profiliyle karşılaşıyoruz.
Evet.
Dünya niçin bu halde? İnsanlar niçin haksızlıklara uğruyorlar? Niçin insanlar birbirlerinin kanını döküyor? Sorgulayan ve yaşadığı topluma teslim olmayan, mevcut statükoya teslim olmayan, ahlaki noktada müşriklerin Mekke'de toplumun bir takım kötü alışkanlıkları var. O alışkanlıklardan, günahlardan uzak duran bir genç.
Uzak duran
Henüz peygamber değil ama yaşadığı toplumu sorguluyor.
değil.
Yaşadığı toplumun niçin bu halde olduğunu, nasıl bu durumdan çıkabileceğini düşünüyor. O inziva dönemlerini özellikle düşünürseniz ve yaşadığı toplumu değiştirebilmek için harekete geçiyor. Hılful Fudul dediğimiz meşhur hadise var. Mekke'de haksızlıklar var. Mekke'de bir zulüm düzeni var. Bir köle düzeni var. Ve Efendimiz gençlerin oluşturduğu bir oluşum, haksızlıkları ortadan kaldırmak için, adaleti tesis etmek için Erdemliler Cemiyeti dediğimiz o oluşumda aktif olarak görev alıyor. Peygamber Efendimizin gençliği dediğimizde Hılful Fudul'ü anlarız, hatırlarız.
Evet.
Başka Efendimizin güvenilir Muhammed diye ifade edilişi. Ona Mekke'de bir gelenek, insanlar birbirlerine lakap takıyorlar. Efendimiz'e takılan lakap da Muhammedül Emin. Hiç kandırmamış, aldatmamış, hiç yalan söylememiş ve yaşadığı toplumda insanların hani o meşhur hakem olayı vardır. Neredeyse Mekkeliler birbirlerine girecekler. Hacı Kabe tamiri sonrasında Hacer-ül Esved'in yerine konulması noktasında bir tartışma çıkıyor. Ve Efendimizin hakemliğinde olay uzun, iş tatlıya bağlanıyor.
Evet.
İnsanları barıştıran, yaşadığı toplumda bir etki sahibi, toplumda iyilikleri, güzellikleri, adaleti, hatta merhameti çoğaltmanın heyecanıyla yanıp tutuşan bir genç Muhammed'le karşı karşıyayız. Şimdi ben zaman zaman genç arkadaşlarla sohbet, söyleşi, konferans ortamlarında olduğumuzda şayet gençler heyecanlı arkadaşlarsa şöyle bir metafor çiziyorum hocam. Diyorum ki gençler, Peygamber Efendimiz Estağfirullah ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Biz diyor ayet-i kerime seni alemlere rahmet olarak gönderdik diyor. Alemlere rahmet, yani bütün insanlığa rahmet olacak. Peki diyorum arkadaşlar, bir daha dünyaya peygamber gelecek mi?
Gelmeyecek hocam diyorlar. Neden? Ayet-i kerime var. Son peygamber. Peki o halde soru, önemli soru. Allah Resulü alemlere rahmet olarak gönderildiği halde bir daha dünyaya peygamber gelmeyecekse Efendimizin soluğunu, mesajını, insanlığa hayat verecek olan, Müslüman olsun ya da olmasın bütün insanlık için huzur, saadet, mutluluk vesilesi olacak nefesini Efendimizin yaşadığımız çağa, 21. yüzyıla kim taşıyacak? Bir düşünüyorlar. Hocam biz taşıyacağız diyorlar. Hadi ellerinizi kaldırın diyorum. Şöyle ellerini kaldırıyorlar. Herkes avuçlarının içine baksın diyorum. Bu avuçlarınızla, bu minik ellerinizle yeni bir dünya kuracaksınız diyorum. Adaleti, merhameti, Efendimizin Hılful Fudul örnekliğini. Şimdi biz Efendimizin siyerini öğrenme noktasında problemimiz yok. Mesela siyer yarışmaları, bilgi yarışmaları düzenleniyor. Genç arkadaşlarımız ilgi gösteriyorlar. Bu konuda bir iştiyak var, özlem var elhamdülillah. Ama mesela Hılful Fudul'ü bildik. Bunu bilgi olarak bilmenin bir anlamı yok. Efendimizin gençliğinde çok güzel bir ahlaklı bir genç olduğunu bilebiliriz. Muhammedül Emin olduğunu bilebiliriz. Bu bilgi sadece zihnimizin bir köşesinde kaldığı takdirde, genç arkadaşımızın zihninin köşesinde bir bilgi olarak kaldığı takdirde bir anlam ifade etmiyor. Bu bilginin hayata aksetmesi gerekir. Benim peygamberim iyilikleri çoğaltmış, benim peygamberim adaleti savunmuş, benim peygamberim yaşadığı dünyayı sorgulamış, benim peygamberim şartlara teslim olmamış, statükoya teslim olmamış, benim peygamberim insanların iyiliğine olacak şeylerin mücadelesini aktif olarak vermiş. Ben de gencim, o halde o genç Muhammed'in izinde gitme noktasında heyecanı yaşamalıyım. Efendimizin gençliğini düşündüğümüzde böyle hayatımıza da böyle bir dersle aksettirmeliyiz Efendimizin gençliğini.
Evet, bunlar gerçekten